Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Şimdi girin videoya.
Abi biz bu arada paylaşıyoruz bunları ona göre.
kampüsün içine giriyoruz. Ee, kampüs tanıtımı yapacağız. Yanımda Berat var. Berat e, triple anadal yapıyor.
İnşallah görünüyorsunuzdur. Ekranı hiç göremiyorum güneşten.
Görünüyordur. Yani benim, bizim ışığımız her türlü gözüküyordur yani orada.
Evet, çok parlıyoruz ama olsun.
Ee, Berat anlat istersen neler yaptığını.
Ee, ben triple ana dal yapıyorum.
Evet.
Bir, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye.
Evet.
İki, Bilgisayar Mühendisliği. Üç, Harita ve Kadastro Mühendisliği.
Evet.
Ee, bugün maliyeden mezun oldum.
Evet.
Seneye de bilgis- bilgisayardan da mezun oldum.
Evet.
Seneye de haritadan mezun olacağım.
Seneye haritadan mezun olacak inşallah. Ben de yapmayı düşünüyorum.
İnşallah.
Ama hayırlısı, daha o kadar bilgiye ulaşamadım daha ben.
Kimse benim üst taraf yani zor.
Alt taraf olsa.
Yani sen triple anadal değil de
Hı.
monodal falan böyle, ha monodal.
Monodal mı?
Niye double değil de mono?
Yani onun çap meselesi.
Çap. Neyin çapı?
<clears throat> Çap.
Allah'ım o ne?
Ama senin
Evet, burada da görüyorsunuz. Bak Berat'ın Berat'ın
Pardon çekemedik bir daha yaparım.
ha gö göremedim ben bunu.
Evet.
<laughs> Başka bir şeye odaklanmıştım.
Kanka şunu düzgün çek. Harbi kameramanını sikeyim ya.
Evet.
Kanka yan yan yürümem lazım.
Şu an şu adam şu adam son kez burada bulunuyor.
Lan böyle mi yürüyeyim Allah Allah. Sen seni çekeceğim diye ben yamulayım mı burada?
Bak boğazımda balgam oldu, onu bir atayım.
He.
At kanka.
Beş ver.
Bazı kerizler ilk başta bilmiyordu Vakıfbank'tan da Ziraat'ın para çekmediğini.
Dur.
Kim o?
Bazı kerizler.
Kim kim abi?
Okuldaki genel kerizler. Kanka ya.
Oğlum ağırdı.
Boşlama oğlum, çekeceğim bize.
Ver biraz da Berat çeksin.
Biraz da ben çekeyim.
Çekiyorum ya.
Ver, kameraman değişiyor arkadaşlar.
Al.
Ha şöyle.
Biz böyle dönüşümlü çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hem de maliyetten kaçınmış oluyoruz bir daha kameraman tutmak yerine.
Aynen.
Dönüşümünü çekiyoruz.
Var var.
Çakmak istiyorlar. Evet, çakmak veriyoruz şimdi.
Evet, otobüs şoförüne çakmak vereceğiz. Buyur abi.
Bu arada okulda en memnun olduğum otobüs hattı KTÜ Beşikdüzü otobüs hattı.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin abi.
Ama hiç kullanmadım şahsen.
<laughs> Ya, yalayacak ya. Sallıyor kanka. Aziz Yıldırım herkesin götünü yalar. Aziz Yıldırım herkesin götünü yalar.
Evet arkadaşlar, yanımızda görmüş olduğunuz binada bilgisayar mühendisliği binası.
Evet. Evet. Şura değil mi lan? Nere lan?
Ee, ayrıca elektrik elektronik var ama çok da önemli değil elektrik elektronik.
Bak çiçeklere bak. Bak.
Evet. Son kez.
Belki de son değil, kesin son.
Belki de son değil. Kesin son artık.
Bana değil arkadaşlar bu arada.
Kesin son. Kesin son. Oh babacığım.
Kesin son değil.
Evet, burası da burası da giriş.
Evet, okulun klasik otobüsü.
Bakın yazıyor zaten bilgisayar.
Bak.
Bilgisayar.
Bak bilgisayar. Elektronik ve bilgisayar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ha, bilgisayar.
Bunlar da bizim arabalar.
Bunlar arabalar. Bunlar şey artık bizim ya depodan.
Bizim.
E yirmi falan filan ya. yirmi falan filan. Deme yani.
Deme yani.
Ne oluyor lan?
Kanka sen bilmezsin.
Bilmiyorum arkadaşlar. Beni dışlıyorlar bu arada arkadaşlar.
Mezun olmayanları işte.
Bakın arkadaşlar. Dur. Şimdi bakın karşıdan gelen bir tane orospu çocuğu var.
Evet.
Bizim hocamız.
Hı-hı.
Onunla çek.
Çok iyi ya. Kardeşim ya.
<laughs> Ne diyorsun lan sen?
Hocaların yanında küfür de etmezsin abi.
Etmezsin kanka.
Alınıyorum.
<laughs> Kanka onu bunu bırak da benim telefonun şarjı olsa güzel çekerdik ya. Şimdi
Ne yani
Ya kardeşim.
burada...
sen bu telefonu kötü mü diyorsun?
Telefonumu kötüleyemezsin.
Kanka.
Bu bir.
Bunu bu arada bu akşam YouTube'da görmezsen mevzu çıkar.
Benim telefondan niye çekmedik? Benim telefondan niye çekmedik?
Bu akşam yok internetim. Aa yo.
Harbi seninkini niye çekmedik?
Tamam tamam.
Olsun kanka.
Olsun. Kanka bu akşam atıyorsun bunu bu arada.
Ben peki köprüden geçmedim mi?
Bakarız.
Geçeceğiz kanka.
Abi okulu bitirip okulu bitirip o köprüden geçen delikanlı değil
İkinci tur yapmam lazım.
Okulu daha bitirmedim.
mi?
Benim daha sınavım belli değil.
Abi bir şey değil mi? Bir dakika.
Aa çok.
Bu arada bu da Akçaabat e, Katı otobüsü arkadaşlar.
Kanka dur.
Çak.
Aa bir dakika. Burada burada devreye bir dakika.
Otobüs bizi beklesin diye para verdik abi.
Burada devreye girmem gerekiyor arkadaşlar.
Duracak tabii. Evet.
Niye ben okulu bitirememiş, mezun olamamış bir öğrenci olarak beş yıllık. Şurası Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği bölümü.
Ne
Jeodezi ve Fotogrametri Mühendisliği bölümü.
Jeodozi ne kanka?
Jeodezi ana bilim dalı, yer bilimi her neyse.
Evet.
Ee, buradan mezun olamadım. Malum şahsiyete selamlarımı gönderiyorum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tasarımdan bıraktı beni. O yüzden okulumu bitiremedim. Teşekkür ederim.
Ben de ona selamlarımı yolluyorum ve de ayrıca yapıyorum.
Fuck man.
Fuck man yapıyorum ayrıca.
Man.
Kapat.
Sıkıntı. İyi mi çok mu faça?
Şimdi şimdi köprüden geçeceğiz. Köprüyü çek.
Evet. Evet, lanetli köprü arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben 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 şimdi geçiyorum.
Bu köprüden gelmeden önce ben fotoğraf çekildim. Ya ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya.
Ben de gideyim yanında.
Sen de git kanka.
Gel kanka.
Ben okulu uzattım. Sıkıntı olur mu?
Bir sene daha uzatıyor olabilir.
Bekle Ali. Kameraman çekiyor, bekle.
Geçiyorum kanka, hazır mısın?
Hep aynı anda gidelim.
Gel.
Şimdi bir şey soracağım. Benimki beşte sabit duruyor mu?
Burada burada ne kadar çok durursak o kadar mı geçiyor kanka?
altıya mı uzuyor?
Kanka onu ben bilmiyorum ama bunun lanetini ben bozdum yani.
WhatsApp P D yaparsam bir sene farkı uzuyor.
Kanka buradan nasıl geçeceğiz?
İleriden bağlanırız ya.
Başla gel gel.
Bir dakika şurada bir elimi yıkayabilir miyim?
Berat kardeşimi yalnız bırakmayalım.
Yıka kutsal su kanka o.
Ay nerede lan su var?
Nerede lan? Nerede oğlum? Nereye gidiyor?
Ana.
Aa kutsal sudan içilir kanka, çimen sulama şey değil mi ya?
Ha? Ben de bir abdest alayım şurada ya.
Harbi abdest al.
Ezan da okunuyor.
Aynen.
Bir namazımızı kılalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin biz bir abdest alırken çek ya.
Cami neredeydi lan burada?
Ali YouTube ünlü olacaksın ona göre.
Kanka çok da ünlü yapmayalım ya.
Çok olmasın mı?
Çok.
Dur okula bir faydamız olsun abi.
Aynen havuza şöyle yapalım ya.
Son aranın nefesi bu.
Doldurun baba havuzu. Kanka mühendissiniz. Bunu da bir zahmet hesaplayın yani. Şu suyu açsam şu şu suyu
Ben değilim kardeşim. Ben henüz mezun olamadım. Tottenham.
şu suyu açsam ne kadar zamanda şu havuz var onu hesaplayın hadi bakayım. Mühendissiniz ya.
Kanka o üniversiteye girerkenki sorular. Üniversiteye girdikten sonra hiçbir önemi kalmıyor onun.
Evet.
Kamera, kameraman da al kardeşim.
Biraz ben kameraman olabilirim Berat kardeşim. Bir dakika.
Kameraman da geçsin şu köprüden.
Bir dakika. Kameraman benim artık.
Şöyle.
Kamera döndürme yok sanırım ya.
Bazen oluyor ama bilmiyorum. Evet, Berat kardeşim yüzerek mi geçiyor? Anlamadım.
Evet, köprüden yüzerek geçiyor.
Evet. Görüyorsunuz. Muhteşem. Video yedi dakika elli saniye olmuş. on dakika yapalım ki reklamlar gelsin, paramızı alalım.
Reklamlar.
Değil mi?
Bu arada K Y K vlogu da var arkadaşlar. Gerçi onda yüzümü tutmuyorum ama K Y K
K K Y K vlogu geldi mi?
Geldi.
vlogu var.
Hı hı.
Şöyle e, videoya eklemek istediğim bir parça var. O videoyu izleyip bunu da izleyenler, bu kısma kadar gelebilenlere eklemek istiyorum. Eşyalarınızı eşyalarınızı çöpe atıyorlar.
Harbi YouTuber ama.
<laughs>
Ben yüksek lisans yapmayı düşünüyordum. Şu an dört yıllık bütün notlarım çöpte.
Evet. Çok üzücü bir durum.
Ve ben bunları arayıp dedim gelip alacağım diye. Bana dediler ki gel al, sıkıntı yok. Çöpe atmışlar.
Evet. Evet. Çok sıkıntı bir durum. Berat parkur yaptı az önce şuradan geçerek. Ee, ileride bu video çok ünlenirse ve meşhur olursak herkese selamımı yolluyorum.
Merhaba arkadaşlar. Biz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu şampiyonu Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ve Maliye mezunları olarak bu videoyu çekiyoruz.
Ben de iki bin on iki bin on bir şampiyonu harita mühendisi olarak <laughs> mezun olamayarak çekiyorum.
Arkadaş kırk yaşında.
Evet. Ha bu arada e, Zımba kanalında kar vlogu da var. Onu da izlemenizi
Kar
<laughs>
tavsiye ederim.
vlogu çok baş. Sen bizim kar vlogunu izledin mi?
Ka Kar vlogu mu?
Kar.
Evet, kar.
Kar vlogu nerede tam olarak?
Sen
Nerede
Zımba kanalında.
izlemediysen ooo.
çekildi?
Aşağıya link bırakacağım.
Aşağı link bırakıyoruz.
Tamam, oradan bak.
Aşağı link bırak.
Aşağı aşağı link bırakmaya gerek yok.
Şurada.
Sağ üstte hemen şuraya.
<laughs> Ondan koyabiliyor muyuz?
Dur, elim nerede?
Benim takipçim pek yok ama.
Şuraya. Şuraya koysak. Koyulmuyor mu?
Olur, şurada da olur, burada da olur yani.
Aynen.
Nasıl isterseniz.
İk, ikisini de seçelim.
Gerekirse şurada da olur.
Yani ko ko koyuluyorsa her yere koyarız. Sıkıntı yok.
Aynen.
Koy, sen koyma işini iyi yapıyorsun galiba ben.
Delik olsun yeter. Yani delik olsun yeter, önemli değil de.
Nasıl yani?
İşin ucunda zımba olduğu zaman her türlü koyarım.
Kankacığım bu video yalnız yani public bir video olacak. Ona göre çok küfür etmeyelim.
Aynen.
Küfür yok.
Ya şu kırta, şu kırtasiyeden hiç not aldım mı diye bir düşünüyorum.
Şu kırtasiyeden benim galiba borcum var bir buçuk lira falan. <laughs> Emin değilim ama.
Kanka bence ver, hakka girmeyelim.
Çaktırma.
Şu an bir buçuk içeri gir ver kanka.
Çok bağırmayalım.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Gel verelim ya.
Kanka ben fazlasını vermişimdir buraya.
Harbi bir buçuk lira verelim. Olsun kanka. Ne olur ne olmaz helal parası.
Yok abi. Gel gel.
Evet, paramızı veriyoruz arkadaşlar. Benim borcumu ödüyorlar.
Ver kardeşim, ne olur ne olmaz.
Arkadaşım bir buçuk lira borcu varmış.
Hakikaten abi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aa, işte ya, işte helalinden paramızı da verdik abi.
Borcumuzu da verelim.
Helal hoş olsun.
Helal hoş olsun kardeşim. elli kuruş niye geri abi?
Evet, burası K T Ü görüyorsunuz.
Çünkü bir buçuk lira borcu vardı o yüzden.
Evet.
Yorulduysam bu arada devreli, devralabilirim kamerayı.
Yok, şu an gayet okeyim.
Teşekkür ederim.
Ben galiba bu iş için yaratılmışım.
Sen bu işin yaratılmışsın ya.
Öyle mi?
Sen kameramansın, kameraman.
Bu aksan nereden geliyor?
Kanka ben ne bilmiyorum bu aksan nereden.
Onu ben Brit,
Accent nereden geliyor ben de bilmiyorum yani.
Hangisi?
British'im kanka ben. British'im olmaz.
Şurası mimarlıktı. Ee, şurası da fizik.
Ya kardeşim bu bir dakika. Bu okul tanıtma vlogu değil arkadaşlar.
İlk buraya gelmiştim. İlk tanıtma vlog, okul tanıtma vlogu değil mi?
Değil kardeşim. Bana ne ya?
Aa, özür dilerim.
Tanımak isteyen açsın YouTube'dan.
Tanımak isteyen YouTube'da bir sürü video var.
Kanka bunu bak bu videoyu bu video hayır.
Oraları izleyebilirsiniz.
Bu videonun başlığı ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
K T Ü tanıtım videosu.
Niye
Niye kanka?
Bana bana sevgili hocam Hamdullah Çuvalcı ulaşacak.
izlensin diye.
Evet.
Bu videoyu lütfen kaldırır mısın diyecek.
Niye kanka?
İçinde küfür yoksa bu aralar böyle şey yapalım, izlerler.
Var kanka bu arada. Ben küfür etmeden durmuş olamam ya.
Tamam o zaman o senin şeyin.
Ettik bu arada.
Bana ne abi?
Ben etmişimdir kanka.
Küfür, küfür ettiysek affola ve de
Sizi bilmem de.
Affola, evet.
hatamızı yani görmezden gelin.
Evet, özür dileriz. Şu an çok doğal bir video çekiyor çünkü Karadeniz Teknik Üniversitesi öğrencisi olarak şu an.
Evet bakın burada mesela çok doğal.
Evet.
Ne yapıyor abla bilmiyorum.
Belediye çalışıyor.
Bir şeyleri ayarlıyor. Abla değilmiş pardon, erkekmiş.
Çalışıyor. Bu video K T Ü tanıtım videosu.
Parkur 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 parkur.
K T Ü.
Parkur. Berat parkur. Oh shit. Çok kritik.
Anlam.
Boka bak.
Boka basmış. Evet bok da burada.
Küfür etme. Küfür etme. Hamdulillah
Evet,
Öf
hocam duyuyor.
okulda okulda çok fazla hayvansever insan olduğu için boklar da olabiliyor.
koktu ya.
Bunu artık
Köpekler
Yani
normal karşılanmalı.
boklarını yapsın diye okula, kaldırımlara yüz metre iki yüz elli metre aralıklarla kum dökülüyor bu arada arkadaşlar.
evet.
Çok hayvansever bir fakülte.
Evet.
Ayrıca okulda vegan arkadaşlarımızın yiyebilmesi için bol bol yeşillik var.
Evet, bol bol.
<laughs>
Mesela şu ağacı üç tane vegan üç ayda yer yani.
Kaç günde bitirir kanka?
Geçen şenliklerde şenliklerde burada çok vegan arkadaşımız ağaçlarla beslendi.
üç ay yeter.
Evet.
Bu konuda da üniversitemize teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Hamdullah Çuvalcı Bey.
Teşekkürler. Sağ olun. Biz yalnız yurda geçecektik ama
Buradan mı gidelim?
Ya buradan nereden istiyorsan oradan geçelim.
uzun yoldan mı geçelim, kısa yoldan mı geçelim arkadaşlar?
Hiç fark etmez. Şimdi arkadaşlar önümüzde iki tane yol var.
Arkadaşlar işte öyle buyur, buyur.
Hayır sen.
Yok yok yok.
Hayır kanka olmaz.
Vallahi.
Ben ben giderim kanka.
O zaman ben söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Kampüsümüz o kadar büyük ki yani şu an kaybolduk.
Nereden gideceğimizi bile bilemiyoruz yani.
Hayır buldum yok.
Nere, neresiydi burası? Harita yok mu?
Harita, sen haritacı değil misin?
Ben haritacıyım, doğru. Buradan düz gidersek sizin yurda ulaşacağız arkadaşlar.
Evet, çok mantıklı.
Sen mafyatçı mısın?
Bak vegan arkadaşlarımız için yemek.
Evet. Evet. Bu arada halı saha geçmişimiz de çok
Halı sahanın da yanından geçeceğiz arkadaşlar.
şeydir yani. Evet. Ee, burası burası matematik.
Burası.
Burası bir şey yok burada.
Burası.
Ee,
Çek çek. Burası ülkücü ocağı kardeşim.
evet.
Burada ciddi olacaksın.
Evet. Ee, bu inşallah bu video ünlü olmaz kanka.
Çağlardan çağlara.
Ee, burada Türk bayrağımız var.
Maşallah.
Ne güzel dalgalanıyor arkadaşlar, görürsünüz.
Dalgalan ey şanlı hilal.
Şura matematik bölümü mü yanımız?
Evet burası matematik bölümü. Sarı bina.
Şurası kırmızı olan da biyoloji.
O of, Berat burada foto çeksem senin var ya. Onu onu.
Çeksene kanka.
Dur bakayım çekeyim. Çekiyorum kanka. Babacım. Of tamam çektim, hadi gidelim. Evet burada da matematiğin kantini.
İs, isim vermese miydik ya?
Kantini var.
Ali isim vermese miydik? İsim vermese miydik?
Niye kanka?
Bilmiyorum Hamdullah.
Oğlum tipimizi gördüler yani.
Sevgili Abdullah, Abdullah diyorum, Hamdullah hocam.
Hamdullah hocam bir şey demez ya, der mi Hüseyin?
Demez ya.
Ben Hamdullah hocamı Hamdullah hocam zamanında makine okumuş.
Demez ya, Hamdullah hoca da bizden. O da zamanında bu sıralara oturmuş insan. Değil mi? Yani bu sıralara oturmuş bir insan.
Değil mi? Öyleydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bizim muhabbetlerimizi anlıyordur o.
Evet. E, bu arada bu arada arkadaşlar üç otuz dört ortalama, yok pardon üç on beş ortalamayla mezun oldum yani.
Küfürlerimizi, küfürlerimizi affetsin. Abartma. Harbi misin lan?
Bu da zor yani.
Ben de iki seksen arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar iki seksen iki ortalamam var. iki tane F F'im var. iki tane de hiç almadığım dersim var.
Evet. Bir de alsa yani neler yapacak?
Tabii.
Aynen. Ama işte alamıyoruz.
Hedef üç. Hedef üç.
Kader kader.
Alamıyor mu hepsini? Sen alamıyor musun? Ben,
Alamıyor musun?
Neyi?
Se, alamıyor musun hepsini?
Alamıyor musun hepsini?
Alamıyorum ya.
Hüseyin January.
Zamanla ama gelişip alacağım inşallah.
Hadi genişletelim onu.
Oo.
Evet, burası bizim yurt yolu. Ayrıca şu aradan da gelebilirdiniz ama biz yolu uzattık. Çünkü videomuz yani okulu azıcık da tanıtalım istedik.
Burada da evet kampüsümüzün e, canlıları için, dört ayaklı canlılar için yapılan yaşam alanı var şurada daha yeni.
Şurada mı?
Gözükmüyor ama evet orada.
Şu an gözükmüyor.
Ee, bir de illegal. Burayı keselim.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Varsa A kapısının orada sen
<laughs>
Kanka ya siktim videoyu ya.
Kanka ne diyorsun ya? Şş. Allah Allah.
Burası burası bizim
Stadyumumuz
Burası
mezun
arkadaşlar.
stadyumumuz. Burada halı sahaları burada yapıyoruz biz.
mezun olduğumuz yer. Bak Pati Park, bak orada yazıyor, onu çekersin.
Bak burada Pati Park, Pati Park.
Pati Park. İsmi bu arada çok yaratıcı.
Çok yaratıcı bir isim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Yakınlaştıracağım gözükmesi için.
Kanka kamerada çok kötü ya.
Kamera kötü bu arada ya.
Bakın Pati Park.
Pati Park.
Bunu da göremiyorsanız yani
Harbi. Ali'nin gözlüğünü takın.
harbi benim gelim gözlüğümü takın yani.
otuz beş numara.
Evet, ben sekiz numara gözlük takıyorum bu arada.
Evet ben şurada mezun oldum arkadaşlar. Şurada kep attım. Şurada kep attım.
Ben de orada attım.
Ali de attı.
Ben.
Hüseyin de inşallah seneye atacak. Biz onu göreceğiz.
Ben de izledim arkadaşlar kep atılışını.
Bu da izle. Ah yoruldum, şunu alın. Kolum ağrıdı.
Ver ver ver.
Hüseyin gibi sen çekmem.
Bu üstten mi gidiyoruz?
Evet, bugün üstten gidiyoruz. Normalde C blok.
Normalde alt
Normalde burada yaklaşık e, üç, dört, beş bloğumuz var şu an. E, ve hepsi birbirinden güzel bloklar. Özellikle A ve B blok mükemmelliyet yani.
en iyisi yani gerçekten ilerleyen, kendini bilen bir insan, ileride böyle icraat yapacağını düşünen insanlar A B blokta bir sene kalmalı.
Böyle bir şey yok. Evet, orada çünkü bilim odaları var mevcut yani oralarda.
Evet. Bilim odaları, gök izleme odası,
Evet.
A
stetoskoplar, teleskop, kolonoskopiler,
Teleskoplar,
e, A, ö,
sonra endoskopiler, endoskopi falan hepsi orada var mevcut.
endoskopiler, kolonoskopiler, üroloji, iç cerrahi.
A B blok ben tecrübe edindim blok mu? Burada değil ama farklı bir üniversitede ismini vermek
Ee,
Evet, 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 evet.
istemiyorum.
evet evet olabilir. Burası halı sahamız.
Hatta bak bunu kimse bilmez.
Şurada yeni yetiştirdiğimiz eleman.
Evet.
Alacağız takımı.
Ronaldo. Ronaldo.
Evet gidelim.
Şey diyeyim, unutmadan. Heh.
Şeyden çıkacağız. Abi bunun oradan
A B bloğu tercih edici arkadaşlar. Yataklarınız nasıl biliyor musunuz?
bilmiyoruz.
Yani yaklaşık iki, iki kişilik yatak yani.
Çilek.
İki kişilik.
Çilek. Çilek araba konseptli arabası var.
Evet. Çilek araba konsepti.
Araba konsepti her erkeğin, Şimşek McQueen'in her erkeğin hayali.
Şimşek McQueen. Sarar.
Ali sen ne kadar uzunmuşsun lan.
bir seksen yedi.
bir seksen yedi.
Bir tek ben bir yetmişim abi,
Kaç tane?
bir seksen yedi.
çok fark var aramızda.
bir seksen.
bir seksen yedi kanka.
bir seksen yedi.
Evet.
Bakayım.
Veya sekiz de olabilir. Arada uzuyor, kısalıyor falan.
Ha.
Duruma göre değişiyor.
Ereksiyon hali.
Nasıl yani?
Ha şey. Ee, kanka tıbbi bir terim kullandım yani.
Olur öyle. Evet.
Bunun ayıp bir şey olduğunu sanmıyorum şu an.
E, ayıp bir şey değil ama yani bazen ayıp olabiliyor.
Kardeşim ben mezun oldum. Mezun olmayanlar düşsün yani.
Allah Allah için önden gidiyor.
Ne diyorsun kardeşim? Sen şimdi Hüseyin'le dalga mı geçiyorsun?
Hayır böyle bir şey.
Hayır ya. Ben vallahi ayıp ya. Ya yarım saat öncesine kadar ağlıyordu.
He.
Kanka kalıyor diyor.
He. Ne oldu?
Adamla dalga geçerken iyi ya sana olsaydı?
Ben kadın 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 dostumla dalga geçmem. Lütfen öyle şeyler söylemeyin.
Kadın dostum mu?
Bu arada ben e, önemli bir detay vermek istiyorum şu
Ha.
Tabii.
an.
Evet. Şu an nereye çekiyorsun?
Biriniz tutar mısınız? Çekemiyorum. Şu an basın açıklaması yapacağım.
Evet.
Çekil. Bundan aylar önce, bundan aylar önce bir arkadaş bana dedi ki Hüseyin, ben kanka kesin uzatıyorum ama kesin yani.
Ne dedi?
Kanka sen de uzat da kalalım bir sene daha falan filan. Tamam mı? Ben dedim kanka bakarız hani ben kesin değil ama uzayabilir yani belli olmaz. Dedi kanka benim kesin uzuyor.
Evet.
Yüzde bir milyar uzuyor falan yani. Ama nasıl anlatıyor lavuk biliyor musun?
Hmm.
Kanka kesin uzuyor, ağlıyor mağlıyor böyle.
Lavuk harbi lavukmuş.
Batıl inanç yapıyor, totem yapıyor, ters etki gibi.
Aha.
Şimdi ben
Bazıları körse inanıyor, bazıları da.
aynen öyle. Bu ismini vermek istemedim arkadaş. Onlarla mikrofonu biraz daha uzaklaştıralım.
İsmini baş harfini vermek istiyorum. Berat misali mi?
B C Karal.
O B C Kral.
Hı hı.
Neyse bu arkadaş okulunu uzatmadı. Ben uzattım. Şimdi tek başıma beşinci senemi okuyacağım arkadaşlar.
Ah be abi.
Asla arkadaşlarınız için geleceğinizle oynamayın. Ben bunu söylemek istiyorum.
Şu bir dakika, şunu bir Fatih Terim'e yollayacağım. Tamam, o alır kimliğini. Evet. Devam edelim.
Teşekkür ederiz röportaj için.
Ee, bu kadar.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Berat biraz da sen tutar mısın?
Ben tutarım tabii ya.
Evet, gördüğünüz A blok sağ tarafta şu an.
Evet.
Yani burası bilim yuvası adeta.
Bilim yuvası şölen, şölen.
Bilim yuvası, ilim yuvası.
Şölen.
Yani böyle bir şey yok.
Ben bu tarz
Evet, şölen.
İnsanlar burada neler yapıyor neler, öyle söyleyeyim yani.
yurtlarda, bu tarz bir yurtta bir buçuk yıl ikamet ettim.
Bu arada bilmediğiniz bir bilgi söyleyeyim.
Tabii lütfen.
Covid on dokuz aşısı nerede bulundu?
Evet. Lütfen bak, çok gizli bilgiler bunlar.
A blok mu B blok mu?
Yani A ve B blokta önemli öğrencilerin ortaklaşa çalışmasıyla yapıldı bu.
Ne diyorsunuz beyefendi?
Bunu bilmeyen var mı? Kanka çok boş yaptık.
<laughs> İnanılmaz.
Bu video izlenmesin kanka. Lütfen bu videoyu izlemeyin.
Kanka bu video bu videoyu izleyin, ünlü yapın. Bu videonun başlığı katı katı.
Bu videoyu izleyip ünlü yapıyorsanız ben harbi diyorum YouTube, TikTok ne varsa hepsine başlıyorum kardeşim. Öyle söyleyeyim yani.
Ben de başlarım ki beleş para. Ben şu an çeker misin iki dakika?
Tabii.
Ben bugün itibariyle işsiz mezun tayfaya dahil oldum.
Ben de kısmen.
Sen bulursun.
Yani K T Ü iki öğrenci kaybetti ve piyasa iki yeni işsiz mi kazandı diyoruz.
Allah izin verirse. Benim için öyle. Ali için
Benim
Bir buçuk diyebilir
bence
için yarım.
miyiz?
Bir
bir buçuk.
Bir buçuk.
buçuk diyebiliriz.
Bir buçuk. Bir buçuk tavuk pilav.
Sardı.
Sarmaz. Az önce yedik, beni hiç sarmadı şahsen.
Tamam o zaman tamam.
Sardı.
Camiye niye gitmedik? Ezan okundu.
Allah kim bilir.
Kaçırdık.
Kanka.
Cami de buradaymış demek ya. Ben bilmiyordum burada olduğunu.
Nasıl yani?
Ya ben sana.
Bir kere gidecektim, yetişemedim Allah çarpsın.
Kanka dün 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 telefonla konuşuyordum.
Cuma'ya gidecektim.
Ben Cuma'ya gittim geçen.
Allah kabul etsin kardeşim.
Amin.
Dua ettin mi?
Sınavı geçeyim de.
Geçen şurada çökmüşüm. Hüseyin'le konuşuyordum. Evet. Bana diyor ki sen nerede yatıyorsun? Camide misin? Kardeşim ben Yusuf'a nasıl erişeyim? Erişemiyorum ki Yusuf'a, camide yatmıyorum.
Kardeşim yalnız böyle şeylerle dalga geçilmez yani, ben sana söyleyeyim.
Kanka bunu dediğin için ben şu an bin pişman. Bak gözüm yaşardı, görüyor musun? Bak gözümü çek. Göremiyorsan götümü çek bak, anladın mı?
Nasıl yani?
Gözüm ve götüm yaşardı.
Şort giymiş. Top mu bu?
Evet, yan taraf D blok.
Kaflarımı çeksene ya, kaflarımı çek.
Burası çok ilim yuvası değil. Yani buradaki insanlar genelde rahat takılan insanlar. Rahat.
Burada zina yapılıyor.
Chill. Zina yapılmazsa iyi olur yani. Şimdi erkekler kaldığı için sıkıntı.
Kanka bunun aklı zina mina tövbe estağfurullah.
Yani biri beni arıyor.
Telefon çalıyor. Sesini çeksene şunu.
Kapat. Bak sesi dinle. Ne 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 ne.
Tamam, şu an yurdumuza geldik.
Tamam kapat.
Video bitti arkadaşlar.
Alo. Alo.
Vedalaş.
Selam.
Kendinize iyi bakın.
Evet, vlogum.
Bu okuldan Ali Coşkun ve Berat Can Karaal geçti.
Aha.
Ben de geçiyorum arkadaşlar.
Görüyorum şu an seni baba ben.
Ve Hüseyin Ocak <laughs> geçiyor.
Se- selam gönder, selam gönder.
Yo seni görüyorum. Ben dışarıdayım baba, soluna bak.
Buradan kime kanka?
Serhat, Furkan, Eren.
Tamam.
Oo, buradan Furkan Bacına.
Babam babam bloğun önünde bekliyormuş. Bakın orada babamı da çekin.
Serhat
Babam da videoda çıksın gözüküyorsa.
Sağda kaldırımdaki mi?
Bak evet yürüyor bak.
Serhat
Evet, gördüm.
Taşaktan yürüyemiyor reis ya.
Selam gönderelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar.
Ali e, Eren Üçüncü, Serhat Safa Alıcı, Furkan Bacın ve herkese.
Burada olmayan herkese. Evet.
Zübeyir Aktekin.
Zübeyir Aktekin.
Zübeyir Aktekin. Herkese selamlar olsun.
Ee, Elif Balcı. Onu unutmayın.
Unutmayalım.
Evet. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hüseyin de kendini çeksin bence.
Evet, sen de veda et.
Kapatsın.
Ben de beni tasarımdan geçirmeyen hocama selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Aleykümselam.
Allah'a emanet olun.
Kanalımı takip edin, beğenip abone olmayı da
Görüşürüz.
Evet, aşağıdan beğenip abone olun.
unutmayın.
Ayrıca zili basmayı sakın unutmayın
Yorum da yapın.
Sakın sakın gece uykunuza girer.
bakın. Sakın unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Hadi Allah'a emanet, bay bay.